2010 yılının Dost Ödülleri sahipleriyle buluşuyor. 1966'da İskenderiye Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesini tasvir ressamı olarak bitirerek Mısır'ın Milli Yüksek Nişanı ile ödüllendirilen Ahmet Mustafa 1943'te Mısır'da doğdu. Aynı fakültede ders verdikten sonra 1974 yılında Birleşik Krallık'ta bursa hak kazandı. Londra'daki Sanat ve Tasarım Okulu Baskı Sanatları bölümüne katılarak Arap hat sanatı ve tanınmış Abbasi hattatı İbn Muknal'ın teorileriyle ilgilenmeye başladı. 1978'de mezuniyetinden sonra Arap harf şekillerinin ilmi kökeni üzerine çalışması için İngiliz Konsolosluğu tarafından kendisine burs verildi. 1989'da Ulusal Akademi Ödülleri Konseyi'nden doktora almaya hak kazandı. 1974'ten beri Londra'da yaşayan Mustafa, 1983'te Arap Sanatı ve Tasarımı F10 Ahmet Mustafa Araştırma Merkezi'ni kurdu. Dünya çapında verdiği dersler ve yaptığı çalıştayların yanı sıra pek çok özel siparişe de imza attı. Bunların arasında 1997'de Kraliçe II. Elizabeth tarafından Pakistan'ın 50. yıl dönümü kutlamaları için sunulan bir kompozisyonu da vardır. Mustafa, 1998'de Roma'daki Pontificia Gregorian Üniversitesi'nde bir çalışmasını sergilemek üzere Vatikan tarafından davet edilerek tarihi bir adım atmış oldu. Bu, dünya basınında İslam ve Hristiyan ilişkilerinde tarihe geçecek bir başarı örneği olarak vurgulandı.
Öncelikle böyle muhterem bir şahsın eserini takdim etme görevi bana düştüğü için çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Kabe'nin küp olup olmaması gerçeğiyle ilgili muhterem Ali Bardakoğlu Bey'in söylediği şeye bir izah olarak biz programdan önce Ahmet Mustafa Bey ile konuşmuştuk ve kendisine ben Kabe'nin gerçekten küp olup olmadığını, hatta birazdan okuyacağım metindeki gibi 10'a 10, bir kenara 10 metre olan bir küp olup olmadığını sorduğumda kendisi buna Kabe'nin küp olmadığını, fakat Kabe'nin Arapça küp kelimesinden geldiğini ve sembol olarak bir küp olduğunu ve küpün de mükemmeliyetinden bahsetti. Ve insanoğlunun hiçbir şeyde mükemmel olmadığını Peygamber Efendimiz haricinde, o yüzden Kabe'nin de bizde var olan şeklinin mükemmel olmadığını söyledi.
Arkasından Mustafa Bey'in konuşmasıyla ilgili aldığım notları size takdim edeyim. Öncelikle kendisi İstanbul'da olmaktan ve özellikle burada olmaktan dolayı çok mutlu olduğunu dile getirdi. Keşke Türkçe bilseydim de size eserimi anlatabilseydim, size kendi hislerimi daha güzel anlatabilseydim dedi. Ve kelimelerin de gerçekten buradaki duygularını anlatmada yetersiz kaldığından bahsetti. Sonra da şunu söyledi. Arapça 28 harften oluşan bir alfabe, bir alfabeye sahip. Diğer Semitik diller gibi 22 harf ya da daha farklı değil, 28 harftir dedi ve 28 harf olmasının hikmetini bizlere söyledi. Kabe'nin, daha doğrusu kübün, ona onluk bir kübün en yükseklik ve genişliğinde teker teker sayıldığında köşeleri iki köşeyi çıkarttığımızda 28 olduğunu ve bu 28 harfin bu 28 küple ilişkilendirildiğinden bahsetti. Daha sonra da ayın da 28 günde kendisini tamamladığından ve ayın da bir kozmik hakikat olduğundan bahsederek bu konuşmasını sona erdirdi. Kübü açarak gösterdiği şey ise şuydu. Kabe'yi açtığımız zaman, Kabe'yi değil de kübü açtığımız zaman 99 iç küp olduğunu, yalnızca bir en alttaki taban küpünün farklı bir küp olduğunu, yani yüzden bir eksik olduğunu ve o bir eksik kübün bu taban kübü olduğundan bahsetti. Şimdi izninizle kendisinin konuşmasını, daha doğrusu sunumunu sizlere okuyacağım, takdim etmeye çalışacağım. Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinin ve kanunlarının vücut giymiş hali olan elçisinin, meşrebinin, hal ve tavırlarının Kur'an-ı Kerim'in içeriğine benzer oluşu, en yüce sıfatın sahibi olan, tek olan Allah'ın isteğidir. İslamiyet'te çok odak bir nokta teşkil eden hadis-i şeriflerden birisi Esma-i Hüsna'dan bahseden Allah-u Teala'nın 99 ismi vardır. Yüzden bir eksiktir. Çünkü o tektir ve tekliği sever. Her kim ki bu isimleri tek tek sayıp ezberlerse o cennete girer hadisidir. Bu hadisi kendi içerisinde incelediğimizde cevaplanması beklenen birçok soruyla karşı karşıya gelmekteyiz. Özellikle de Peygamber Efendimizin söylediği her şeyde bir kelime ya da harf dahi olsa hayalinden söylemediği gerçeğini önceden kabul ettiğimizde bu açığa çıkar. Zamanımız kısıtlı olduğu için sadece 3 soruyla <clears throat> bu hakikate değinmeye çalışacağız. Birinci sorumuz, hadiste neden 99 isimden bahsedildiği, 99 sayısının bir özelliği olup olmadığı. İkinci sorumuz, 100 eksi 1 ifadesinin ne anlama geldiği. Üçüncü sorumuzsa 99 hakikatinin 100 eksi 1 hakikatinden farklı olup olmadığı. Bu sorulara cevap vermeden önce Sad suresinin 21 ila 24. ayetlerini incelemek için Kur'an-ı Kerim'e dönmemiz lazım. Bu ayetler 99 ve 1 arasındaki ilişkiden bahseden bir hadiseyi anlatan yegane yerlerdir. Ve böylece bu sayılar arasındaki ilişkiye ve kozmik adalet kavramına ışık tutarlar. Ayetler şöyle.
Bir de davacıların kıssası geldi mi sana? Hani surdan aşarak Davud'un ibadet ettiği mihraba ulaşmışlardı. O zaman Davud'un yanına giriverdiler de Davud onlardan telaşa düştü. Ona korkma dediler. Biz iki davacıyız. Birimiz diğerinin hakkına tecavüz etti. Şimdi sen aramızda doğrulukla hükmet ve aşırı gitme de bizi doğru yola ulaştır. Şu benim din kardeşimin 99 dişi koyunu var. Benim ise bir tek dişi koyunum. Böyleyken onu da bana bırak dedi ve beni söyleşmede zor kullanarak yendi diye anlattı. Davud dedi ki, doğrusu senin bir koyununu kendi koyunlarına katmak istemesiyle sana zulmetmiştir. Zaten malda ortak olanların çoğu birbirlerine haksızlık ediyorlar. Ancak iman edip de salih amel işleyenler başka. Onlar da pek az. Bütün olarak ele aldığımızda Allah-u Teala'nın insanı dünyadaki vekili olarak tayin etmesi gerçekliğiyle aslında neye niyetlendiğini bize bu hikaye açıklar. Bu bize bir tarafta vekilliğin gerçekleştirilmesi, diğer tarafta da hakikat dışına çıkmadan ve kozmik adaletin emirlerine uygun olarak beşeriyete hükmetme arasında sağlam ve çözülmez bir bağlantı olduğunu göstermektedir. Bu ikincisi, yani beşeriyete hükmetme aşikardır. Ne var ki devamlı olan, Tanrı'dan gelen kanunlar ve manalar küpte, yani Kabe'de kapsanmıştır. Hazreti Davud'un hikayesi bunu birazdan açıklayacağımız gibi üstü kapalı bir şekilde anlatmıştı. Küpün en hususi niteliği olan sürekli olan değişmezliğidir. Bu özelliğiyle diğer üç boyutlu maddelerden farklıdır. Üstelik küpün altı tarafı ileri, geri, sol, sağ, yukarı ve aşağı olmak üzere altı ana yöne denktir. Küpün diğer ilave özellikleri ise hangi açıdan gözlemlenirse gözlemlensin hiçbir düzensizlik ve değişiklik göstermeyen yapısının her zaman hissedilen dayanıklılığı ve sürekliliğidir. Bu durumda küp hiçbir şartla değişiklik göstermeyen, varlığı Allah-u Teala'nın isim ve sıfatlarının değişmez tasdiki olan insan-ı kamilin dayanıklılığını sembolize eder. Onun huzurunda tüm şartlar, tüm zıtlar ve çiftler bir içerisinde kaynaşırlar. Dış ile iç, görünen ile gizli tek bir gerçekliğin iki yüzü gibidirler. Küp tarafından temsil edilen soyut gerçekliği derinlemesine incelersek, onun tekil özelliklerini teyit eden manaların ne çok çeşitli olduğuna gösterge olan çok sayıda katmanlı delili sarmaladığını anlayacak duruma geliriz. Bu da İslam'ın en kutsal yapısı olan Kabe'nin neden bu surette bina edildiğini anlamamıza yardımcı olur. Doğrusu küp insanlar için her yerde sonsuz birliğin sembolü ve fiziksel şekli olarak hizmet etmeyi diğer tüm eşkenar yapılardan daha fazla hak etmektedir. Kur'an'da söylendiği gibi Kabe, küp, kutsal ev insanlık için bir sembol olarak Allah Teala tarafından yapılmıştır. Yüce Allah Teala'nın kelimesi kelimesine benim evim diye tanımladığı Kabe'nin özel durumunu herhangi bir başka şey bu kadar kuvvetli vurgulayamazdı.
Araştırmacıların şimdiye kadar çok az dikkat ettiği, Kur'an'ın çarpıcı özelliklerinden bir tanesi de 1000 rakamı ve katlarını zikreden 13 adet ayetin mevcudiyetidir ki, sanki Yüce Allah-u Teala yaratılışının muhtelif olgularını idare etmek için hükmünü dayandırdığı oranı izah etmekte kullandığı ölçümlemenin ara birimidir. Şimdiye kadar yeterince farkına varılmayan bir başka hakikat ise 1000 rakamının 10'un küpü olduğudur. 10 rakamı ise diğer tüm rakamlar arasında birkaç sebepten dolayı benzersiz bir duruma sahiptir. Kur'an bu kamil 10'dur cümlesini ifade ederken 10 rakamını olduğu gibi kamillikle, tamamlanmışlıkla ilişkilendirmesi şaşırtıcı değildir. Doğrusu Kabe terimi Kur'an'da kullanıldığı haliyle herhangi bir küp biçimli yapıya karşılık gelmez. Fakat bir ilk temel örneğe, arketipe veya uzunluğu, genişliği, yüksekliği 10 eşit birimden müteşekkil ideal küpe karşılık gelir. Ekranda gösterildiği gibi bir kenarı 10 metre halinde bölünmüş küpün husus özelliklerini gözlemleyelim. 6 kenarı, 8 köşesi ve 12 köşegeni var. Yani çok basit ve düz bir şekilde gözükmektedir. Oysa özelliklerini daha yakından inceledikçe kendimizi o şekil, kalıpta saklanmış karmaşık hakikati keşfin gerçek seyahatine girişmiş bir şekilde buluruz. Başlangıç olarak öncelikle 8 köşenin bir piramit oluşturmak üzere düzenlenebileceğini fark ediyoruz. Tabanı küpün bir eşkenar üçgen oluşturan 3 köşegeniyle komşudur. Bu doğru parçasını ekranda gösterildiği şekilde açarsak görürüz ki iç kısımda küpü oluşturan tam 99 ya da 100-1 adet küçük küp vardır. Bunun Hazreti Peygamber'in 1400 yıldan fazla zaman önce 100-1 sözüyle atıfta bulunduğu küp olduğunu görebiliriz. Bunun ispatı 12 adet dış yüzey köşegeninin birleştikleri köşelerle ilişkilerini tanımlayarak yapılabilir. Bunların birbirlerini 6 ayrı yüzeyde toplam 6 kez dik kesen 2 altışarlı grup köşegen olduğu açıkça görülüyor. Bu da köşegenlerin köşeleri oranının 12'ye 8 ya da 3'e 2 olduğu, yani her 3 köşegen için sadece 2 adet köşe olduğu anlamına geliyor. Üçüncü bir köşe gibi gözüken aslında ayrı bir köşegen üçlüsüne ait olan köşedir. Tabandaki küpün Peygamber Efendimizin hadiste -1 olarak bahsettiği küp olduğu anlaşılıyor. Bu ayrıca Hazreti Davud'un kıssasındaki tek koyundur. Bu tabandaki köşe küpünün durumu Davud Peygamber'in 99 koyun sahibinin tek koyun üzerinde hak iddia etmesindeki haksızlığa karar vermesindeki dayanağı anlatıyor. Hazreti Davud'un adaletindeki gerçek kıstas ancak bu tek küp ya da koyunun hakikatte tek başına durmadığını hesaba kattığımızda anlaşılabilir. Bu tek küp, büyük küpün bir parçası olması sebebiyle ekranda görüldüğü gibi açılmış başka bir piramit parçasının içinde saklı 99 küpe dahildir. Bu vesileyle görülür ki aslında her iki davacı da eşit sayıda koyuna sahiptir. Her ikisi için de 99. Aralarındaki fark ise birinin koyunları aşikarken diğerinin koyunlarının biri hariç diğerlerinin gizli olmasıdır. İki davacının da ne kazancı ne de kaybı vardır. Eğer başka türlü düşünmüş olsaydık bu ancak bizim eksik bilincimizin görünen ve gizli olan arasındaki dengeli ilişki hakkındaki eksik anlayışımızın bir meyvesi olurdu.
Burada tartışmakta olduğumuz küpün Arapça lisanıyla da birkaç ilişkisi olduğunu belirtmekte fayda var. Küpün 10 kat bölünmesinin en, boy ve derinlik boyunca 28 adet kübik aralık oluşturduğu fark edilir ki bu da Arapçadaki harf sayısına eşittir. Bu küpün üzerinde Arap alfabe sisteminde harflere verilen rakamlarla belirtilmiştir. Burada küpün içindeki kozmik işaretlerin kısa değerlendirmesinden yola çıkarak 99'un bir sayısal gerçeğe, 100 eksi 1'in ise boyutlarının sayılarla sınırlandırılıp sayılamayacağı kozmik bir hakikate işaret ettiğini rahatça söyleyebiliriz. Tüm küçük iç küplerin tıpkı başlangıçtaki büyük küp gibi daha önceden de belirttiğimiz gibi 8 farklı şekilde olmak üzere açılarak büyük küpün tüm özelliklerini ve hakikatlerini barındıran 99 daha küçük küp oluşturacağını göz önüne alırsak bunun farkına varırız. Fakat bütün küplerin sakladığı sırlar, ihtiva ettikleri bilgiler ve haiz oldukları kavrayış kendilerini belirleyen konumlarına göre farklı olacaktır. Açılım zinciri sonsuza doğru giderken açılan her küpün sahip olduğu hakikatler daha da yüceleşen ve önem kazanan sırları ifşa edecektir. Sonunda görüşümüz sınırına ulaşacağı için kavrayışımız da bir noktada duracaktır. Sonra gözümüz önünde her şey kaybolacak ve en güçlü mikroskop dahi görmemize yardımcı olmayacaktır. Yalnız görüşü açık olan kalp ve bu sonsuz hakikat açılımını takip edebilecek ve onun şu sözlerindeki bazı sırları anlayabilecektir. Allah bir sivrisineği de ondan daha da öte bir varlığı da örnek olarak vermekten çekinmez. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.